Hedefimiz büyük. İnşallah özgün tasarım ilk uçak motorumuz bu tesislerde yapılacak.
Tayyip Bey bizzat o zaman başkan, başbakanımızdı. Ee, eski şeyde İstanbul'da Dolmabahçe Başbakanlık Ofisi'nde bizzat görüştük birkaç kere. Ee, onun talimatıyla milli özgün motorları geliştirmek üzere bizzat e, talimat verdi.
Bu görevi gerçekleştirmek hiç de kolay olmadı. Yaklaşık bin kişilik ekip canla başla üç yıl boyunca çalıştı. T R T Haber, Türkiye'nin gururu ilk milli helikopter motorunun serüvenini araştırmak için TUSAŞ tesislerindeydi.
Ülkemizin milli ve yerli motorunun yanma odası tasarımında çalışıyorum. Ee, ekibimizle beraber milli motorumuzun en başından itibaren tüm aşamalarda çok çalıştık.
Bizler e, bu süreç içerisinde çok büyük emeklerde bulunduk. Birçok kez tasarım yeniledik, birçok istasyonlarda bulunduk ve günün sonunda bu testleri başarıyla tamamladık.
Tasarımıyla göz dolduran motor için sıra üretim aşamasındaydı.
Dönem dönem takıldığımız yerler de oldu. Kendimizi sürekli iyileştirme açısından yeni teknolojiler uyguladık. Ee, yeni sistemler geliştirdik.
Tam üç yıl boyunca onlar bu hangarlarda dişlerini tırnaklarına takarak bir idealin peşinde koştular. Yapamazlar, başaramayacaklar gibi olumsuz sözleri ise asla kulak asmadılar. İstediler, inandılar ve Türkiye'nin ilk yerli ve milli helikopter motorunun test aşamasına gelmesini sağladılar.
Uçak sanayinde Türk'ün ya makus talihi yenilecek ya da en başa dönülecekti.
Bu süreçte gece gündüz e, tüm ekip olarak çok çalıştık. E, ve T E I bünyesinde motorumuz iki yüzden fazla teste tabi tutuldu.
Test başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. İşte bu.
Heyecanlıydık. E, o çalışma anını, o sesi duymak, o görüntüleri seyretmek bizi ziyadesiyle mutlu etti.
Bu ses Türkiye'nin sevinç çığlığına dönüştü.
Dünyada bunu yapabilen e, ülke sayısı beş altıyı geçmiyor biliyorsunuz. Biz de bunu yaparak ve çalıştırarak artık Türkiye olarak havacılıkta Şampiyonlar Ligi'ne çıktığımızı e, bütün dünyaya göstermiş olduk.
bin altı yüz altmış beygir motor gücüne sahip milli motor, yirmi bin fit yükselme kapasitesiyle sınıfının en iyilerinden oldu.
Bunu ilk yapanlar olarak Türkiye tarihine geçeceksiniz. Buradan emekli olduğunuzda bunu çocuklarınıza, torunlarınıza gösterip bak işte buradaki şu motorun şurasında da ben çalıştım diye gururla gösterebileceğiniz bir şey olacak.
T S bin dört yüzün teslim töreni ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla yapıldı.
İnşallah hayırlı olsun. Bundan sonra da seri üretimlerine devam edeceğiz.
Milli motor öncelikle milli helikopterimiz Gökbey'e entegre edilecek ve böylece milyarlarca lira Türkiye'nin kasasında kalacak.